Baba ne haber?
İyi.
Şu ödevi yaptın ya bizim hocanın verdiği.
Ne ödevi?
Sen söyledin ya oğlum.
Hacı ben sana ödev söyledim mi?
Söyledin ya baba.
Ne zaman dedim hacı?
Yine kafayı yedi ya.
Abbasını bile kişeniyor, yime altı tutturmuyor.
Bilinçaltımız sorunlardan en az etkilenmek için çeşitli şekillerde kendini rahatlatmaya çalışan savunma mekanizmaları geliştirir. Buna en güzel örnek üniversite öğrencisidir. Sınavdan bir gün önce çalışmaya başlayan öğrenci ne kadar zorlasa da faydası olmayacaktır. Bunu bilen öğrenci çeşitli bahaneler uydurarak kendi vicdanını rahatlatmaya çalışır. Madde 1. Öğrenci evine gelir ve öncelikle odasını ders çalışmaya uygun hale getirir. Bunun için dağınık durumdaki eşyalarını toplar, bulaşıkları götürüp mutfağa yığar, çalışırken dikkatini dağıtacak her şeyi ortadan kaldırır, masasını pırıl pırıl temizler. Madde 2. Öğrenci bunca fiziksel aktivite sonunda yorulmuş ve acıkmıştır.
Ben sana demedim lan kalk sonra diye.
Ne <laughs> oluyor oğlum lan?
<laughs> Ne oldu oğlum sana?
Bu hal kafandaki ne?
Ya yemek hazırlıyorum kıl düşmesin diye.
E sakalın?
He lan unuttum onu lan.
Tamam geliyorum ben de birazdan.
Görüşürüz. Hadi çabuk gel.
Madde 3. Artık öğrencinin karnı tok, sırtı pektir. Ders çalışmaya başlayabilir. Fakat o da nesi? Ders notları karma karışıktır. Ders notlarını kategorilere ayırır, sayfa numaraları verir, tek tek zımbalar, renkli kalemlerle çizer. Böylece ders çalışmaktan en az 2 saat daha yırtmış olur. Ayrıca çalışırken de her yarım saatte bir kaç sayfa çalıştığını, konuların yüzde kaçını bitirdiğini ve bu hızla giderse ne kadar zamanda bitireceğini hesaplar. Madde 4. Strese giren öğrenci kafasını kaşımaya başlar. Kağıt üzerine dökülen saç derisi ve kepekler onun en az yarım saat daha ders çalışmaktan yırtmasını sağlar. Madde 5. Duş almak.
Baba ne yapıyor?
Ne yapıyor?
Saçını kaşıyorsun oğlum.
Kaşınıyor, ne yapayım?
E git bir duş al.
Yok ya, gerek yok.
Git oğlum rahatlarsın işte.
Doğru söylüyor.
Aldım kalemini.
Madde 6. Düşmekte olan bir uçakta ateist bulamazsınız. Madde 7. Aşık olduğu hatunu hatırlamak. Madde 8. Gecenin ilerleyen saatlerinde öğrencinin beyni katı halden önce plazma, sonra sıvı hale geçer. Buharlaşmaya ramak kala öğrenci derinlere dalmaya başlar.
Baba ne haber?
Attım hafızaya. Kategorilere ayırdım. Altlarını çizdim. Zımbaladım. Beyin bedava. Bedava ya. Niye uğraşayım?
Dur baba ya, ben sana bir kahve yapayım getireyim. Baba kahveni getirdim.
Aa, sağ olasın.
<laughs> Ne oldu lan?
Niye yaptın bunu baba ya?
Baba kendinden geçtin ya.
Of.
Neyse yapayım da getireyim baba.
Uykum açıldı. Hadi getir, kahveye gerek kalmadı da.
Madde 9. 10 dakika uyuyup kendine gelmek isteyen öğrenci dersten en az 3 saat daha yırtar.
Baba yapma ya. Bahar gelsin karşı dağa çıkayım. Bahar gelsin karşı. Al kırdın kırdın.
Madde 10. Kalem tamir etmek. Bozuk olması önemli değil.
Baba nasıl kalem yapıyorsunuz ya?
Madde 11. Denize düşen yılana sarılır. Daha önce selam vermeye bile üşendiği kader arkadaşları ile iştihare yapmak. Madde 12. Malum mavilik kendisini göstermiştir. Çareler tükenmiştir. Madde 13. Artık giyinip okula gitme vakti. Fakat gözler halen dalmaya devam etmektedir. Madde 14. Rapor alıp mazeret sınavları ile yırtmaya çalışmak.
Baba. Baba baksana. Baba baksana ya.
Ne oluyor oğlum lan?
Doktor tanıdık var mı?
Ne doktoru oğlum lan?
Rapor alacağım ya, çalışamadım.
Ne raporu oğlum, manyak mısın lan?
Niye?
Finalde raporum geçerli oğlum.
Doğru ya.
Madde 15. Öğrenci uzun bir iç hesaplaşmanın sonucunda kendisini kandırdığını farkına varır. Bundan sonra hiçbir işini son güne bırakmamaya ve derslerine günü gününe çalışmaya karar verir. Laf ola. Daha sonra sınava gitmekten vazgeçer. Çünkü bir gecelik çalışmayla hiçbir şey yapamayacağını da anlamıştır. Tekrar en sevdiği şeyi yapmaya başlar. Yatar. Sonuç ise tahmin ettiğiniz gibi.
Baba! Baba hadi şenliklere ya.
Korkuyorum ben ya.
Ben sana demedim lan. Olmadı lan.
Evet, niye öyle diyorsun ama? Niye taktın?
Kıl dikmesin diye.
Çalışamadım, rapor alacağım.
Lan mal mısın oğlum?